Aşk mıdır sıla bu dünyada? Kavga ve savaşın ta ortasında beni bırak git. Şerefsiz ve kahpece davranışların içine, zenginlerin ve fakirlerin ayrıldığı günümüzde beni bırak git. Gürültülü ve çıkar ilişkilerle dolu bir dünyada, betonlarla çevrilmiş boğucu bir yaşama beni bırak git. Düşüncelerimle baş başa kaldığım an, hayalleri dalıp gittiğimde beni bırak git. Yalnız kalmak için, birbirimizi özlemek için beni bırak git. Ağlayışlarımı, haykırışlarımı duymamak için arkanda kimseyi bırakmadıysan, gözyaşları istemiyorsan beni bırak git.